Şimdi burada çıkan karakter maç boyunca başımıza bela olacak. Haydi bakalım. Güzel bir karakter de dur. Jesse mi? Primo mu? Allah kahretsin seni var ya. Şunun tipine bak. Sıfır hesaptan da hiç Primo oynanmaz ki. Şuna bak, daha bir seviye. Sıfır kupa. Dosta korku, düşmana güven veriyor. Tek. Bir de açık harita. Allah'tan hepsi bot. Ben şunu bir alayım. Oğlum nasıl vuruyor? Ultiyi atmayacağım. Şunları
Abi ben Suriye, Esad bum bum.
bir alayım. Şöyle bir emoji yapayım. Poco.
Abicim beni bir bırak.
Yat lan aşağı. Çok güzel. Öldüm, öldüm, öldüm.
Merhabalar.
Zor kaçtım. Nita gelme, Nita gelme. Şurada durayım.
Soy el mejor.
Gel şimdi.
Face of Fury. El Primo.
Sen de lobiye kardeşim. İyi bari Primo çok zorlamadı. Dark'tan Primo'yu kaldırdık ve şimdi ikinci karakterde. Edgar gelse Edgar. Edgar da durmadı. Nita mı? Poco. Abi ben bununla nasıl adam vurayım? Gel Allah'ın cezası gel. Evet, Primo sana güle güle. Poco gel abi. Şimdi ben bununla adam mı vurayım, kendimi mi koruyayım, ben de anlamadım.
Let's get this party started.
Bir seviye Poco'yla da ne yapacaksak artık. Neyse şu iki taneyi alayım şuradan.
A few moments later. One eternity later.
Oo, bu kutuyu kırana kadar.
Çok şükür yarabbim.
Oo, yukarıda fight var. Ben şunu alabilir miyim? Burada bir Poco daha var. Gel. Gel.
Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
O da gitti. Dört kişi var benden hariç. Bunlar nerede? Şurada bir Bo var.
Wow, dude!
Onu ben aldım. Kaçma kardeşim, gel erkek gibi savaş gel.
Tamam kardeşim.
İkisi de gitti lan ayı.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Abi git. E, bir seviye karakter lanca bu kadar oluyor. Nerede bu diğeri nerede? Oha, yedi yüklü o da. Vuramadı. Burada elveda ettiğimize göre sıradaki üçüncü karakter. Edgar gel. Edgar. Nita mı? Shelly. Shelly. Bak bu güzel işte. Bununla oynanır. Evet, Shelly'miz nerede bizim? En azından bu yedi seviye iş görür. Maç. Burada bot yok herhalde. Bunlar gerçek olabilir. Bunu alayım. Şurada bir Mike var. Buradan girip çok güzel. Abi öldüm öldüm öldüm. Tamam, çok güzel. Böyle çok zıplama. beş yüklü oldum. Burada pusan kimse var mı? Yok. Abi şu Barley kanser eder insanı.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Al kardeşim sen şunu. Yapma. Alamadım, gitti o. Burada bir Bo var.
Şu Edgar sıkıntı.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Maç biraz sıkıntı, bunlar bot da değil. Bak bak bir de toksik yapıyor bak. Gel lan buraya. Burada mayın vardı. Kardeşim bak hata yaparsın. Böyle yaklaşılır mı? Gel lan buraya. Erkek. Ne oldu? Uyardım ama bak dedim rahat dur diye. Ha, şimdi boğayla ben mi kaldım? Git alan öl, yorma beni hadi. Yok diyor abi, illa kapışacağım diyor bak. Yürek yemiş bu.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Eee şimdi sen nane yemedin mi?
E E yani.